Arkadaşlar ben Batur. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batur. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız.
E, yanımızda arkadaşım Aras ve bu da kardeşim Batur, biliyorsunuz zaten. Bugün ne yapacağız? P U B G Mobile oynayacağız ve kanalımda ilk YouTube videosu, herhalde mobil oyun videosu pardon. Ar- arkadaşlar aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle mobil oyunların daha fazla gelmesi için yoruma atın. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Merhaba Deren. Aras.
Aras.
Sen bu arada aşağıdan Instagram'ımı takip et.
<laughs> Tamam tamam koydum onu da. Ama aşağıda var hepsi.
Bak koyacağım koy.
Başladım videoya. Evet arkadaşlar, nereye atlıyoruz? Tabii ki de Crazy atlıyoruz.
Kendim.
Arkadaşlar evet, gördüğünüz gibi Cement Factory'ye atlayacağız. Hep birlikte.
Haritayı göstereyim şuradan.
Burada oturcuk var. Geldik mi Cement Factory'ye?
Of of düştüm.
Oo, geçtik bile.
Aynen geçtik abi.
Şöyle. Arkadaşlar aslında Crazy atlayacaktık ama tam yolun üstüydü ve herkes atlayacağı için Cement Factory'ye geçtik.
Hep oraya biri atlıyor ve biz abimle ölüyoruz orada.
Hep atladığımız yer ama. Kanka şunun yukarısına atlatayım seni. Ama video değil diye atlatmayacağım.
Nereye?
Onun yukarısı var ya. Şunun.
Üçgen yapalım. Ya buraya niye getirdin?
<laughs> Oraya çıkacağım ben. Ben oraya
Adamlar çantası.
A K buldum. A K buldum.
ben bulamadım. Uzi buldum.
İlk girdiğim evde direkt A K M ile karşılaştım.
Adamlar A K buluyor, ben burada çanta buluyorum.
<laughs>
Çantanın
Çanta daha önemlidir kardeşim benim.
Arkadaşlar Aras'ta videoların daha çok gelmesi için like atmayı unutmayın.
evde hiç evde hiç video yok.
Arasında videolar hiç gelmesi daha güzel arkadaş.
Ay video diyorum lan.
Niye?
Kafa.
Okul açıldığından sonra hep Aras'ta atacağım ben.
Silah yok lan evde.
Var oğlum bir sürü. Bir sürü silah var.
Ben girdiğim evde bu kadar.
Hücum yeleği aldım.
Evet, Uzi buldum. Allah'tan bir Uzi.
Ben iki tane uzim var.
Uzi. Şöyle. Şu tabancayı da aldık mı? Üçüncü seviye boşluk buldum.
Vallahi etmeyi unutmayın.
Nasılsınız şu an? Silah durumunuz falan nasıl?
İki tane uzim var, bir tane tabancam var. Ben şunu...
Bende bir A K bir de Uzi var.
Güzel senin silahların ya.
Bir de Spetsnaz üçüncü seviye kaskım var. Adamlar var bir yerlerde.
Ben de gördüm.
Şunu al kardeşim benim.
Çok dikkat etmeliyiz. Birinci olmalıyız bugün.
Evet, adam yakınlarımızda.
Burada.
Orada mı?
Aras.
Bana doğru bir yardım geliyor.
Abi beni Puzi buluyor.
Kanka önünde galiba adam.
A K M.
Botu'dan da bir.
İkinci evimden.
Çocuk artık.
Adamlar buralarda.
Buraya doğru bir yardım geliyor. Adamlar iki kişi gördüm
Allah.
Aha öldürdüm.
orada. Biri vurdu.
Öldürdüm.
Gir burada.
Hemen leşini alayım.
Ben aşağı kata ineyim arkadaşlar.
Adamı.
Bari mini alayım.
Yok aşağı kat. Abi bunun kaç katı var kim bilir.
Oo, Batur'dan bir öldürüş. Tamam, adam öldü ya.
Geber ya.
elli beşte bir adam. elli.
Bırak ya, ben alayım.
Al al tamam. elli değil mi?
Bir şey yokmuş zaten.
Bir adam daha var.
Pusat istiyor mu?
Hayır demem.
Al dur dur bir tane var orada. Ben al birinize verdim attım şu.
Tamam mı?
Diğeri de orada bak gel gel burada. Geliyorum oraya doğru.
Adamlar var bir yerlerde.
Birimiz. Aa adam burada.
Oo.
Aras dikkat.
Tamam gitti o, gitti o, gitti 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 gitti. Ama canımı iyi götürdü.
Al lootunu.
Canımı iyi götürdü.
Ay abi tam evdeyken.
Oo, A K var.
yedi altmış
İsteyen.
Videoyu aç, videoyu aç.
yedi altmış ikisi varsa bana versene.
yedi altmış iki, yedi altmış iki, yedi altmış iki.
yedi.
Gidin alın, A K vardı orada.
Aras paylaşalım yedi altmış ikileri.
Alın, burada da yedi altmış iki var.
Yok.
Ver ver ver.
Ben burada işaretledim.
Bizde.
Tamam. Onun içinde yoktu yedi altmış.
Ben A K'yi bıraktım zaten Batur'dan.
A K'yi almadım mı? Aras, Batur'un var A K'si.
Hayır almadım. Ben de silah sıkıntısı yok. Ben sadece mermileri aldım.
Batur'da var ama.
Aras o A K nerede? Mermisini aldım. O A K'yi ben aldım.
Vallahi görmesem ölüyordum ha.
Hayır hayır gitmeyin gitmeyin. Oraya gidene kadar ölürüz.
Aras gel o zaman senin yanına.
Paramparça olur.
Adam var.
Evet.
Gördüm.
Videoyu aç, videoyu aç.
Ama adam başka biriyle çatışıyor.
Yanınıza geliyorum.
Tamam, bir kişi daha gitti.
Tamam, çok güzel.
Ama bunlar bir kişi başka biriyle çatışıyordu.
Vallahi. Bana sıkıyordu, bana sıkıyor.
Evet, dördüncü leşimi de aldım.
Geberdi sonunda.
Ben birinci. Tamam.
Oo, iki x buldum. Burada da A K var.
Onun lootunu almadınız inşallah.
Mermi var mı?
Şurada bir adam daha var.
Kardeşler, ee, Kar doksan sekiz isteyen.
Ben değil.
Ben sniper'da kötüyüm.
Benim silah sıkıntım yok. Uzi ile A K var.
Bende iki tane üç
Yok istemiyorum ben.
Adam var ha buralarda.
aldım aldım tam. Çok da mermi yüz yetmiş iki.
O yüz yetmiş iki daha ne istiyorsun?
Yani.
Ben de yüz sekiz.
Hayır oğlum, yüz yetmiş iki mermisi varmış. Ee, nereden?
Gördüm.
Tamam.
Araba buldum, araba buldum.
Tamam. Biri gitti, biri gitti.
Kaçalım mı? Araba buldum. Aras geleceğim mi araca?
Oba, beşinci leşimi de aldım. Şu an pustuk bakalım arkadaşlar.
Şükran. Of, ben Aras'ın üstüne pustum.
Ve şu an e, bizi saymazsak yirmi iki kişi kaldı arkadaşlar. Eğer daha çok mobil oyun isterseniz videoya like atmayı unutmayın.
Aynen.
Tabii şu an bugün günlerden ne? Bakayım.
Çarşamba.
Çarşamba da yirmi bir Nisan Salı. Biz bunu açacağımız gün haftaya Salı olacak.
Yarın yirmi dört Nisan olmuyor mu?
Yarın yirmi üç Nisan.
He, yirmi dört diyorum pardon.
Yani biz bunu bir hafta sonra açacağız arkadaşlar. Öyle düşünün.
Evet.
Evet, üzücü bir olay. Alanı bize vermedi oyun maalesef.
Bana verdi.
Ve arkadaşlar şu an on dört kişi çıktı.
Çık çık ara çık çık.
Aa öldü.
Yat.
Oğlum sakin. Neredeler?
Kit basıyorum, kit basıyorum.
Ee, kanka yüz yetmiş beş.
Oo, V S S ile Batu gitti ve V S S ile Batu gitti.
Oha gel gel bana gel bana gel bana gel.
Bir yere pusun.
Nereye gidiyor, gelsene. Ya Batu ne yapıyor?
Gelin şuraya, gelin gelin gelin.
Lan arabanın senin yüzünden düştüm lan.
Gelin.
Aa, ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
An. <laughs> Sık gitti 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 gitti.
Sen yardım et.
<laughs> Ediyorum ediyorum. Aras gitti. Aras elde da. <laughs> Fatih Aras.
Ya oğlum Batur yüzünden oldu.
<laughs>
Salak gibi.
Ya oğlum saklandım ben. O gelmiş.
Arabanın arkasında.
Ara adam.
Ses çıkarma Batu, adamlar var bu tarafta.
Ya yine lan o. Ama var ya ben biz bence bu evi
Evet galiba binlik gitti şu an. Zor bir durum şu an. Aa, buraya şey düşmüş ya.
Ne?
Drop.
Oğlum.
al, aldılar onu.
Oo yo, bomboş.
Ara, kıyafet varsa benim.
Bomboş.
Kıyafet yok.
Oo, A V M aldım he. Artık uzaklar benden sorulur. Oo adam baba bak. Gördün mü nasıl? Ah dur. Of.
Oha!
Canını yarıladım.
Oğlum ne yaptın? Ne biçim sıktın?
Biri Rusça konuşuyor.
Hı, sen tüm.
Adam orada, adam orada.
Batur eğil, Batur eğil.
<laughs> Batur mal mısın? Oo, Batur öldürdü.
Aa, öldürdü lan.
Aferin he.
E harfinin orada bak. C ile E
Abi o adam kaçtı ya. Sen onu yakalayacaktın.
Batur da öldü.
Günaydın.
Abi videoyu yine açtığım için söyledim.
pusat saklan.
He.
Sak.
Kanka ama bunlar alanın dışından çıkacak.
Alan geldi Pusat.
Biliyorum. Bir gö- çok güzel bir yere pusmam lazım benim şu an.
Evet bir evin tam çok güzel.
Snipe A V M ile gebertmem lazım benim herkesi.
Abi o üstte, üste çık en üstte.
Arabayı alsana. Arabayı al. Sen yap.
O drop düşmüş.
Evet, böyle bir yere pustum. Bakalım. Adamların gelmesini bekleyeceğim. Geldikleri anda sıkacağım.
Birazcık daha geri.
Hepsi drop'u alıyor sessizce. Sık.
Şuradan çıktı.
Yani elimden kaçırdım galiba.
Abi gitti ya adam. Sık ona.
Ha, vallahi sana doğru.
Dur dur.
Üç kişiler, üç kişiler.
Lan arkana alanda kalan adam vur. Bak solda, hayır solda solda solda. Çıkıyor.
Bozma.
Hayır be.
Aha gitti.
Hayır ya.
A A üç var. A üç vardı.
Bu şanssızlık oldu ya. Dördüncü olduk ya.
Bir daha oynayalım.
Ama çok iyiydi ya.
Bir daha oynuyoruz mu?
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Beni al.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşım Aras'la birlikte ve kardeşim Batur'la birlikte çok güzel bir maç oldu. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.